Değerli dostlar, değerli kardeşler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Babayor. Bugün sizlerle beraber Shining Crown oynayacağız abi. EGT'de en çok sevdiğim ikinci oyun. Birinci oyun nedir biliyorsunuz, Flaming Hot Extreme. Shining Crown ise ikinci, Great 27 ise üçüncü sanırım. Ama yok ya, 2 ve 3 çok değişiyor bu aralar. Bilmiyorum hangisi öderse onu daha çok seviyorum. Umarım en sevdiğim Shining Crown olur. Bugün kasayı bize 2'ye katlar, 3'e katlar. Buradan keyifli bir şekilde gitmiş oluruz. Abi biliyorsunuz her videonun başında söylüyorum, yayınlarımda söylüyorum, Telegram'da sohbet ederken bile söylüyorum. Kumar oynamanızı önermiyorum. Kumar oynamak para kaybetmenin en kolay yollarından biridir canlar. Şu an için hedefimiz kasamızın iki katı yapacağız. Keyfimize bakacağız. Geldik moruk. Ne yapıyoruz? Ya erro ya merro. Bizde öyle 400-500 yok demiyoruz. Ama kasam yüksek. Yayında kazandım. Yayında kazanmışken 1000 1000 basmam gerekiyor. Çünkü onun için çekmedim. Onun için bıraktım. Bu arada biliyorum uzun zamandır video güzel lan. 4 dedik. Uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü kaybediyoruz abi. Paso kaybediyoruz. Paso kaybettiğimiz için de milyoner değiliz. Milyoner olmadığımız için de 7/24 video atamıyorum. Ama param varken her gün video atmaya çalışıyorum. Kayıp videolarını da fazla paylaşmak istemiyorum. Çünkü bir iki defa paylaşıyorum ama yorumlarda, Telegram'da, sağda solda bana şey yorumu geliyor. Abi işte en iyi anları paylaş lütfen. Of be, 4 deseydik. En iyi anları paylaş lütfen. Çünkü seyir zevki daha fazla oluyor. Kayıp videosunda fazla zevk alamıyoruz diyorlar. Ama ben her zaman araya böyle bir iki tane kayıp videosu serpiştireceğim ki insanlar şey zannetmesin. Aa adama bak abi. Ah be. Neyse 8.000 liramızı aldık. Adama bak abi, adam her oyunda kazanıyor. Çok güzelsin oğlum. Çok güzel. Bu arada sohbet ederken oyun da iyi gidiyor ha. 20.000 liramızı aldık. Güzel kebap. Çünkü öyle zannedip gaza gelip bokunu çıkartan arkadaşlar olacağını düşündüğüm için benim görevim sizi uyarmak birader. Bu arada 15.000 lira kârdayız şu an. Çok güzel, 5 dedik be. 5 dedik mi lan? Yes be oğlum. Bitti abi, bu kadar ya. Bu kadar ya. 82.000 lira abi. Kasanın 3 katı ya. Tamam abi, 400'e düşebiliriz. Ulan kaç dakikada? 3 dakikada katladık bak, şahane oldu. Bitti abi. Bu kadar. Bu iş bu kadar yani. Bokunu çıkarmadan keyifli keyifli oynamaya devam edeceğiz. Hedefimiz kasamızın 2 katıydı. Biz hemen hemen 3 katı yaptık. O yüzden dur noktasını belirlemem lazım.
Şimdi verdiği için sağlam bir ödeme yaptı abi. 82 bin lira ödedi. O yüzden ufak ufak böyle beti değiştirerek değiştirerek biraz oyunu yormam gerekiyor. Benim inancım o yönde. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama yorumlarda mutlaka belirtin. Siz de benim kafadansanız tek olmadığımı bileyim. Yani bu kadar delirmemiş olayım yani. Kumarla kafayı bozmuş demeyin sonra. 600. Anasını satayım. Sanki 600 de 1000 liradan çok azmış gibi. Basıyorum 1000 liradan lan. Yap bizi 200 bin lira lan. Hadi bakalım. Karpuzları fullledi. Babalara geleceğiz gibi ama sanki. Çünkü direkt 45'ten 27'ye düştük. Ah be. Burada bir 10 bin lira verebilirdi bak. Hadi be Shining. Üzme bizi oğlum. Olur. Ulan hiç beklemiyordum bu arada ha karpuzları beşlemeyi. Efsane oldu. Dur bakayım lan. 70 bin lira veriyor. Bir de alttan üstten 4 dedik. O yüzden 10 bin lira da oradan. Ulan abi 5'leri fullesek 500 bin lira ya. Ah be oğlum. 5'leri diyorum ya. 7'leri fullesek 400 bin lira. Oyunda 5 yok. Güzel oldu ama. Keyifli oldu. Ha, bir de 100'ün altı. Of be! Koyduk be! Ulan neyim lan? Makine mıyım be birader be? Kaç verdi oğlum? Göster babaya. Güzel, güzel, güzel. Ulan inşallah 100 vermiştir ya. 114.000 TL be abi. 114.000 TL be abi. İyi ki devam etmişiz be birader. Ulan iyi ki devam etmişiz ya. 238.000 lira be. Oh lan. Tamam arkadaşlar, artık hemen hemen bir hafta boyunca her gün video gelir. <laughs> Parayı böyle yükselttikçe video atıyoruz aga. Parayı yükselttikçe video atıyoruz. Gene 400'e düşerim. Dur kazandık diye bokunu çıkarmaya gerek yok. Hemen 200-400. 200-400. Ufak ufak. Ufak ufak. Gerçi 400-200 de çok ufak değil ama 1000'e göre ufak yani. Olur. Devam. 200. 400. 200. Böyle değiştirerek oynamak bana böyle sanki uğur getiriyormuş gibi hissiyatı var ya. Hani düz, sürekli düzden oynadık mı hiç ödemeyecek gibi. 200'den düşmem bu arada canlar. Hedefim kasanın 2 katıydı. 4, 5 şey, hatta 5 katı yaptık. Ama 4 katı bize yeter. Bakan bir ekran daha verir de 250'ye çıkarız gene. Kısa günün kârı olur.
Hadi be oğlum be. Çok güzelsin be oğlum. Çok güzelsin be oğlum. Şahanesin be oğlum. Ne verdi lan? 20.000 verdi. 240 olduk vallahi. Oğlum ah be. Bir de dörtleseydik var ya oyunu kırdık ya. Resmen oyunu açtık ha. Resmen oyunu açtık birader. Şahanesin oğlum. Boş götürme de ne yaparsan yap Shining. Adamsın birader. Adamsın. Sen var ya, senin kuru taşaklarını yesinler Shining. Güzel. Tamam abi. Tamam. Ne oldu? 250 bin oldu. Hedefimiz neydi? Kasanın iki katıydı. Ah be. Ulan bir de fullesek 400'den çok daha iyi olacaktı ama olsun. Arkadaşlar oynarken muazzam keyif aldım. İnanılmaz keyif aldım ve mükemmel bir kazanç oldu bizim için. Bu nedenle Telegram'da ve Discord'da sürekli çekiliş yapıyorum. Her kazanç videosunun ardından bir izleyici çekilişim oluyor mutlaka. O yüzden Telegram'ımıza ve Discord kanalımıza katılmayı unutmayın. Her gün 19'da da Twitch veya Kick'ten yayında oluyorum. Bunun duyurusunu da Discord'dan ve Telegram'dan geçiyorum. Yayın saatlerimizi öğrenmek ve etkinliklerden yararlanmak için Telegram'a katılmayı unutmayın. Onun yanı sıra şu dakikaya kadar videoyu izleyen sen güzel insan, güzel izleyicim, kanalımıza bizi izleyenler arasından, izleyen kişiler arasından sadece %10'u abone. %10'u ya, çok düşük bir rakam. Abone olmak bedava. Bana en büyük desteği abone olarak verebilirsiniz. Hemen şu aşağıda bulunan abone butonuna ücretsiz basıp abone olabiliyorsun birader. Para vermiyorsun oğlum. Bedava. O nedenle abone ol, videomuzu beğen, bana destek ol. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Herkes umarım eğlencesine oynar ve keyfini çıkartır. Kendini kaybetmeden devam etmek çok önemli. Kazandığınız zaman da bırakacaksınız. Herkese bol şanslar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.